Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz Yemen Osmanlı için neden bu kadar önemliydi? Başkentten bu kadar uzakta olmasına rağmen ve verimsiz topraklara sahip olmasına rağmen neden yüzyıllar boyunca elimizde tutmaya çalıştık? Neden Yemen türküsünün yazılmasına sebep olacak kadar üzücü şeyler yaşamamıza rağmen elimizde tutmak için savaş verdik? Hepsini şimdi anlatıyoruz. Hadi başlayalım. Osmanlı tarihinde kafalarda en çok soru işareti bırakan coğrafyalardan birisi de şüphesiz Yemen'dir. Osmanlı'nın Yemen'e olan ilgisi, Yemen siyaseti, konuya uzaktan bakanların öyle kolay kolay anlayabilecekleri bir mevzu değildir. Başkent İstanbul'a bir hayli uzak olup coğrafi olarak aşılmaz dağları, geçilmez çölleri, etrafı denizlerle çevrili toprakları olan Yemen neden hep bir cazibe merkezi olmuş ve Osmanlı görünüşte bu çorak, ciddi bir zenginliği olmayan topraklardan neden vazgeçmemiştir? Osmanlı'nın Yemen ilgisini merak edenler öncelikli olarak ikinci Bayezid dönemindeki Kızıldeniz siyasetini bilmek zorundadırlar. O yıllarda Güneydoğu Anadolu'dan Mısır'a tüm topraklar Memlüklülere aittir. Tabi Arabistan ve kutsal toprakların hamiliği de bu Müslüman Türk devleti tarafından yürütülmektedir. Fakat o günlerde denizlerde gittikçe güçlenen Portekizliler Ümit Burnu'nu bulmuşlar, Afrika'yı güneyden geçmişler ve Hint Okyanusu'na girerken Babülmendep'ten Kızıldeniz'e de nüfuz etmeye başlamışlardır. Bu sömürgeci Hristiyan ordularını Kızıldeniz'den ve tabii ki Kızıldeniz'e son derece yakın olan Mekke ve Medine şehirlerinden uzak tutmak gerekmektedir. Halbuki Memlüklüler savaşçı bir toplum olmalarına rağmen denizcilik sanatını bilmemektedirler. Binicilikte üzerlerine yoktur ama teknolojiyi takipte son derece zayıf kalmışlardır. Portekizlerle denizlerde mücadele etme imkanları yoktur. Bunu gören Sultan ikinci. Bayezid Memlüklülere ünlü denizcisi ve bir dönem İspanya'dan Müslümanları ve Yahudileri kurtarmak için nice sefer yapmış olan Kemal Reis'i gönderir. Bu denizcisinin yanında gönderilen sekiz kadırga, üç yüz top ve daha nice gemi malzemesi Memlüklere hediye edilir. Yanlarında getirdikleri gemi teknisyenleri eliyle de Süveyş'te otuz civarında gemi inşa edilip Memlük idaresine bırakılır. Ayrıca zaman zaman Memlük donanmasının ihyası için nice kaptan paşaları da Sultan Bayezid Memlüklülere gönderecek, karşılığında para ödemek istediklerinde bunları kabul etmeyerek davanın İslam davası olduğunu ve kafire karşı işbirliği yapmanın önemini vurgulayacaktır. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinin sebeplerine bakanlar da aynı kaygıyı göreceklerdir. Padişah Selim Han, Kızıldeniz'i kontrol altında tutamayan ve hatta iki kere Mekke'ye saldıran Portekizlilere dur diyemeyen Memlüklülere karşı bu seferin yapılmasının gerekliliğine inanmıştır. Çünkü Haremeyni korumak her şeyden daha önemlidir. Mısır'ı alıp başına Hayır Bey'i geçirir. Geçirmez, Kızıldeniz'in ıslahıyla ilgilenir. Mekke ve Medine'nin ve dahi Kızıldeniz'in kapısı hükmünde olan Babülmendeb'i tutmak da hepsinden önemlidir. Bu boğazın iki kıyısındaki iki kara parçası da bu nedenle önem arz etmektedir. Yani Yemen ve Habeşistan. İşte Osmanlı'nın yıkılış gününe kadar elinde tutmaya çalıştığı iki önemli toprak parçası. Merkezi alabildiğine uzaklığı, ciddi bir hazineden yoksunluğu, zaman zaman insanı canından bezdiren isyanları ve zor tabiat şartlarına rağmen vazgeçilmeyen iki merkez. Yavuz Sultan Selim öncelikle Kızıldeniz'e son derece geniş yetkilere sahip bir kaptan paşa atadı. Bu kişi Selman Reis'tir. Mısır Beylerbeyi'ne bağlı olacak Ancak siyasi konularda direkt İstanbul'daki divandan emir alacak. Selman Reis emrine verilen donanmaya Kızıldeniz'e açılacak, Babülmendeb'e kadar Portekizleri bölgeden temizleyecektir. Hatta Kızıldeniz'in güneyindeki Kamaran adalarını işgal eden ve üs olarak kullanan Portekizliler buradan da çıkarılacaktır. Yemen topraklarında Portekizlilerin önemli bir üsleri de Aden'dir. Ancak Selman Reis burayı almaya muvaffak olamaz. Selman Reis'in askeri bir ihtilaf sonrasında öldürülmesiyle yerini Mustafa Bey divan tarafından atanarak alacaktır. Ancak o da Aden'i alamayacaktır. Fakat Aden'in devamında gelen Hadramut bölgesine geçecek ve buradaki yerel emire top ve asker bırakarak Portekizleri bu topraklara sokmamasını tembih edecektir. Nitekim Hadramut'u da kullanan Portekizler bir dahaki gelişlerinde toplarla karşılanacak ve bozulup püskürtüleceklerdir. Yemen'e gönderilen bu ilk paşalardan Mustafa ve Sefer Reisler buradan Hindistan'a geçecek ve Portekizlere karşı mücadele eden Müslüman Gujarat devletine yardım edeceklerdir. Haçlı sömürüsüne karşı mücadelesini uzun yıllar sürdüren Sefer Reis bin beş yüz kırk altı yılında Portekizliler tarafından şehit edilecektir. Yemen'deki Osmanlı otoritesinin zayıflığından istifade eden ve daha önceki Memlük devletine tabi olan askerler bu dönemde isyan ederler ve yönetimi ele geçirirler. Memlük askerlerinden birisi olan Özdemir adındaki bu genç bu isyana katılmaz, hatta etrafına topladığı askerlerle bu isyanı bastırarak o günlerde tahta yeni geçmiş olan Kanuni Sultan Süleyman adına hutbe okutur. Hatta İstanbul'a bir mektup göndererek Yemen'in bağlılığını bildirir. İstanbul'dan gelen cevabi mektupta tebrik edilmekte ve Yemen'e yönetici olarak atandığı bildirilmektedir. İşte Osmanlı tarihinin meşhur Özdemir Paşası yönetime böyle kazandırılmıştır. Tabi onun asıl meşhurluğu sadece Yemen ile ilgili değildir. İleride oğlu Özdemiroğlu Osman Paşa'yı Yemen'de vekil bırakarak Habeşistan'a geçecek ve Habeşistan'ın ilk Beylerbeyi unvanıyla Osmanlı'nın Afrika sorumlusu olarak yıllarca hizmet edecektir. Hadim Süleyman Paşa, Kanuni Sultan Süleyman'ın ilk yıllarında Mısır Beylerbeyliğine getirilecek, Yemen'i yöneten Özdemir Paşa'yı da himayesine alacaktır. Hatta bu son derece ileri görüşlü, aynı zamanda Arabistan ve Afrika kıtasını çok iyi bilen Memlüklü'yü kendine danışman olarak seçecektir. Süleyman Paşa birinci Hint Deniz Seferi'nin dönüşünde Yemen'i Beylerbeylik haline getirecek ve başına Gazze Sancak Bey'i Mustafa Paşa'yı getirecektir. Ancak Yemen her yönüyle zor bir coğrafyadır. Bir kere üç tarafı denizler, bir tarafı çöllerle çevrili olduğu için ulaşımı son derece zordur. Denizlere kıyı bölgeler aşırı rutubetli olup alışık olmayan bünyeler için ölüm derecesinde sıkıntılıdır. Bu rutubetli coğrafyanın arkasında dev bir Tihame çölü uzanmaktadır. Gündüz yolculuğun mümkün olmadığı sonsuz kum yığınları uzanıp gider. Bunun da arkasında şaşılacak bir şekilde dağ kütleleri fışkırır önünüze. Hem de öyle böyle dağlar değil. Meşhur Şehare Dağları bizim Yemen türkümüzde geçen burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir denilen mekanlar. Bir gün gelip bu sarp dağları ve üzerindeki yolları görürseniz Türkiye'de gördüğünüz hiçbir yokuşun gerçek anlamda yokuş olmadığını idrak edeceksiniz. Birçok insanımız Yemen'de yüzyıllar boyunca şehit verdiğimiz askerlerimizin Yemenlilerle yapılan savaşlar neticesinde hayatlarını kaybettiklerini sanırlar. Halbuki bu kayıpların asıl sebebi Yemenliler değil, zor tabiat şartlarıdır. İstanbul'dan gemilerle yola çıkarılan askerler uzun deniz yolculuğu neticesinde Yemen'in Hudeybe limanında karaya çıkarılmaktadırlar. Bu son derece rutubetli bölge duruma alışık olmayan askerlerimizi ciddi şekilde sarsmaktadır. Başkent Sana'ya gitmek için Tihame çölünü aşmak gerekmektedir. Bu da çölde bulunan iki Osmanlı karakolu Hacil ve Bacile üzerinden yapılmaktadır. Gündüzleri bir bez altında gölgelenip geceleri yürüyerek cehennemi sıcaklarda gerçekleştirilen çöl yolculuğu ağır rutubetten sonra vücutları daha da yıpratır. Derken devasa Yemen dağlarına tırmanma başlar. Menaha üzerinden öyle sarp rampalara tırmanırlar ki üzerlerindeki ağırlıklarla bu yolu aşmak çok zorlu bir etaptır. Ayrıca üç bin metre rakımlı bu dağlara çıktıkça soğuk başlar ve soğukla birlikte vücuda nüfuz eden hastalıklar da kendisini göstermeye başlar. Yollarda kaynak suyu yoktur. Yemenliler biriktirme su kullanırlar ama bunları kahve kabuğuyla kaynatmadan içmezler. Dağlarda yürümekte olan binlerce asker hangi birisine kaynamış soğutulmuş su ikram edilecek? Asker bulduğu suyu içer ve telefat başlar. Kayıtlara göre İstanbul'dan yola çıkarılan her iki askerden sadece bir tanesi Sana'ya ulaşabilmektedir. Ama tüm bu sıkıntılara rağmen Yemen bırakılmayacaktır. Hatta Mondros Mütakeresi uyarınca Osmanlı coğrafyasının hemen tamamı işgal edildiği halde direnmekte olan ve bin dokuz yüz on dokuz yılına kadar direnmeyi sürdürecek sadece üç tane merkezimiz vardır. Anadolu, Medine ve Yemen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.